Canlandı. Kaç kere canlandı. Ezrail Aleyhisselam geldi Efendi Hazretlerine. Çok sene oldu, 15 sene. İşte efendim gel, alacak. Efendi Hazretleri böyle yaptı. Ben şimdi gelmek istemiyorum. Ben şimdi gelmek istemiyorum. Ben şimdi gelmek istemiyorum. Olur mu bu? Olur, çünkü hadiste diyor ki her peygambere ne verildi? Muhayyerlik verildi. Ne demek? İster gel, ister kal. Şerhlerde diyor ki velilere de böyledir. Bütün evliyanın ittifakı var. Velilerden de isteyen pay verilmiş. Bunlar
Hani anlatıyorlar ya, Azrail Aleyhisselam gelmiş, filanca bir kulun canını almaya gelmiş. O da demiş ki ben şimdi gelmek istemiyorum, git. Cebrail, Azrail de geri dönmüş gitmiş. Zaten Azrail aklına estiğinin canını alıyor. Bu nasıl bir şey ya? Bu ne Allah aşkına ya? Ve ma netenezzelu illa bi emri rabbik. Bu cümle var ya, ma ile başlar, illa ile devam eder. Buna Arapçada hasır, kasır derler. Bunun Arapçada cümleye kattığı mana şu. Bu mesele sadece böyle olur, başka türlü olmaz demektir. Yani meleklerin inişi kendiliklerinden değil, Rabbimizin buyruğunu yerine getirmek içindir. Ve hiçbir melek geldiğinde işini görmeden geri dönmez. Bunların tabi Kur'an'dan haberi olmadığı için, melekleri Kur'an'ın tanıtması biçimini bilmedikleri için ya da bilmelerine rağmen hakikati gizlemekte mahir oldukları için Tahrim suresinin 6. ayetiyle ilgilenmezler. Orada diyor ki Allahu Teala, La ya'sunallaha ma emarahum ve yef'alûne ma yu'merun. Melekler Allah'ın onlara emrettiği hususlarda asla isyan etmezler ve neyi yapmaya emrolunmuşlarsa onu aynen yaparlar. Bitti. Hem melek hem yapamadan döndü. Olur. Ve lillahi yescudu ma fis semavati ve ma fil ardı min dabbetin vel melaiketu ve hum la yestekbirun. Göklerde ve yerde nasıl canlılar varsa hepsi Allah'a secde ederler. Melekler de secde ederler ve hum la yestekbirune. Hiç kibir göstermezler melekler ve diğer varlıklar da. Niye kibir göstermezler, gösteremezler? Yehafûne rabbehum min fevkihim. Üzerlerinde makam olarak üstün olan Rablerinden korkarlar ve yef'alûne mâ yu'merûne. Neye emrolunmuşlarsa onu aynen yerine getirirler. Bu kadar açık ayetler, bu kadar açık. Nasıl hakikat bu kadar ters yüz edilebilir? Anlamak mümkün değil. Hadi bir tane daha okuyayım size. Enbiya suresi 27. ayet.
26'yı ifade edeyim. Ve kâlû ittehazer rahmanu veleden subhane. Mekkeli müşrikler dediler ki Rahman'ın çocuğu var. Haşa ve kella. Bel Rahman'ın çocuğudur dedikleri var ya onlar ibadun mükremune. İkram edilmiş kullardır onlar. Allah'ın çocukları değil, melekler yani. Melekleri Allah'ın kızları sanıyorlardı. Melekler Allah'ın kızları değil, Allah'ın çocukları değil. İkrama mazhar kılınmış kullardır bunlar. La yesbikunehu bil kavli. Allah'ı hiçbir sözde geçmezler. Allah'ın önünde bir söz söylemezler. Allah'a rağmen konuşmazlar. Akıllarına estiği gibi esip gürlemezler. Ve hum bi emrihi ya'melune. Melekler sadece Allah'ın emrettiği şeyi aynen yaparlar. Yani adam olana yetmez mi bu ayetler? Daha ne lazım yani? İşte hakikat bütün çıplaklığıyla ortada. Dolayısıyla buraya şuradan geldim. Peygamberimiz Cebrail Aleyhisselam'ı hep görmek istiyor ama Cebrail Aleyhisselam kendi iradesiyle kalkıp gelecek hali yok. Rabbimiz git diyecek ki o da gelsin.